Ana kertenkele.
Sen belgesel çekiyorsun galiba. Belgesel çekiyorsun.
Vallahi ne bileyim ilginç geldi ya. Dedim şöyle baksana çok komik ama ya. Oynuyor değil mi o? Kim kimle oynuyor?
Efendim kardeşim. Hangi kapıda? Yok, Silivri kapıyı indim aşağıya da ben şu an burası kilitli. Ha, Silivri kapıyı indim ben sana aşağıda. Sen neredesin? Şenol'u gördüm ben. Şenol'u gördüm ben. Sen neredesin şimdi? Tamam geliyorum, bekle 5 dakika.
O yiyor mu ya?
Ha.
Yer mi onu?
Oynuyor, yer herhalde.
Oynayıp tadını mı çıkarıyor?
Yedi vallahi yedi.
Kim kimi yiyor ya? Onu yer mi ya?
Yiyecek ya.
Ana!
Ya çekin. Ay şimdi fesatı.
Yiyor yiyor.
Hangi tarihte çekilmiş derim bak.
Bak abi de var.
Düşman tarihi ama.
Bak görüyor musun?
Taner! Taner! Taner koş koş!
Aldı gitti. Vallahi aldı götürdü.
Taner!